Para Mevzularına hoş geldiniz. Bugün Kadın Girişimciler Derneği Başkanı Emine Hanım bizlerle. Şu sözünüz zaten tüm bunların yapılandırmasını anlatıyor. Çok hoşuma gitmişti. Dijital dönüşümü kadın girişimciler için eşitsizlikleri dengeleyen bir fırsat olarak nitelendirmişsiniz.
Doğru.
Gerçekten de hani...
Yeter ki ulaşılabilir olsun.
Evet, kesinlikle.
Yani bir de o var.
Ama orayı da inşa etmişsiniz.
Çünkü bazen, yani samimiyetle bunu söyleyeyim. Şimdi pandemide de yaşadık bunu. Burada uç nereye dayanıyor onu söyleyeyim. Toplumsal cinsiyet eşitliğine dayanıyor. Şimdi pandemi sürecinde bakıyorsunuz ne şikayetler geldiğini, neden onun için ulaşılabilir diyorum. Çünkü bir ailede bir bilgisayar var ise aile, anne baba da yani hiç bunda oğluna veriyor eğitimine devam etsin diye. Kızın anne daha farklı işlerle meşguliyetini sağlamak için. Dolayısıyla burada eşitlik politikalarının izlenmesi lazım. Yani aile içinden tutun toplumsal sisteme kadar. Yani bu kamunun, yani önce bir bireyle başlayıp kamu, yerel ve özel sektör ve her bir toplumun topyekün anlayışının değişmesiyle olacak bir şey bu.
Paylaşıcı.
Yeter ki erişilebilir olsun. O dijitalleşmeye adaptasyonuyla kadın aslında cesarete, azmiyle yapamayacağı bir şeyin olmadığını da düşünüyorum ben.
Son derece doğru.
Yani yeter ki bu eşitsizlikleri biraz dengeleyelim.
Emine Hanım, aslında kurumlardaki fırsat eşitliği de günümüzde son derece önemli bir konu. Bununla alakalı eminim Kadiger'in de yapmış olduğu çalışmalar vardır. Belki biraz buradan bahsedebiliriz.
En büyük rekabet avantajı insan kaynağı, eğitimli insan kaynağı. Aslında kamuda da özel sektörde de eşitlikçi politikaların, yani aslında iş yaşamına eşitlikçi kültürün benimsenip entegre olması çok kıymetli. Bu bir yerde aslında topluma da bir rol model oluyor. Mesela şimdi şöyle bir Fortune dergisinin bir araştırması var, Amerika'da yapılmış. Şöyle şirketleri incelemişler. Özellikle kadın erkek sayılarının eşit olduğu bir ekosistemdeki şirketlerin %36 daha çok karlılık ve verimliliği olduğu tespit edilmiş. Yani aslında her şeyin bir verisi var. Yani ölçemediğinizi değerlendiremezsiniz dersiniz ya, bu bunun gibi bir şey. Aslında bir yerde eşitlik hem verimlilik demek, hem daha az fakirlik demek, hem daha eğitimli bir yapı demek ama bu arada şirketler için de karlılık demek. Şimdi %36 artıyor ama bu arada 500 şirket içinde yine ayrı bir araştırma yapılmış. Bakılmış ki 250 şirket daha da iyi, daha verimli, daha karlı. Bunun daha dip bir araştırmasını yaptıklarında sadece alt mekanizmalarda değil, her bir kademede şirketin sadece yönetim kurullarında değil, yönetim kurullarında olmak da çok önemli, onu söyleyeyim. O karar mekanizmalarında şirkette, ama bütün kademelerde katman katman eşitlikçi politikaları izleyen şirketlerin verimliliği, karlılığının daha da arttığı söylenmiş.
Katman.
Aslında bu Türkiye'de de buna benzer bir yapı var. Hatta ben onu size özellikle söyleyeyim. OECD'de yayınlanan bir son rapor var. Bu çıktıyı mutlaka burada söyleyeyim. Kadın erkek eşitliği iş hayatında tam manasıyla sağlandığı takdirde 2060 yılına kadar yıllık %0,40 katkı sağlanacağı söyleniyor. Yani bu Türkiye profili. Dolayısıyla bu bile kadın erkek eşitliğinin sisteme ne kadar entegre olabilirse o kadar önemli olduğunu gösteriyor. Biz de KAGİDER olarak, yani Türkiye Kadın Girişimciler Derneği olarak aslında bu konuda 2010'da Dünya Bankası'nın teknik desteğiyle başladığımız ve 2011 yılından beri de sürdürdüğümüz bir fırsat eşitliği modeli sertifikamız var. Bu fırsat eşitliği modeli sertifikası aslında işe alımdan eğitim, iş yerindeki eğitimlere, kademe ilerlemesinden reklam süreçlerine kadar eşitsizlikleri, şirket içindeki eşitsizlikleri minimalize etmek veya bertaraf edip eşitlikçi politikaları şirkete uygulamak ve bu aynı zamanda hani nasıl size söyleyeyim, biz bunu şirketlere akıllı şirketler diyoruz. Şu ana kadar 66 şirket, akıllı şirket aslında toplumda rol model oldu. Bu noktada şimdi nasıl yapıyorsunuz derseniz, bu bir insan kaynağı yapısı aslında. O da insan kaynağı. Dediğim gibi işe alımda da eğitim, kadınlara ücret, eşit ücret verilmesinden tutun reklam anlayışına kadar hep eşitlikçi politikalar, ama bunun için önce bağımsız denetim firmalarıyla EY, PwC ve benzeri ve benzeriyle çok değerli onların destekleri ve değerlendirme süreçlerinden geçtikten sonra fırsat eşitliği modeli sertifikası alıyorlar. İşte orada aslında artık o akıllı şirket ekosisteminin birer parçası oluyorlar ve hiç ben çok sayıda jüride bulundum. Şirketlerin şimdi biliyorsunuz sosyal sorumluluk projeleri var. Orada o kadar hemen farkı görüyorsunuz ki o eşitlikçi, yani fırsat eşitliği modelini benimsemiş, entegre etmiş ve uygulamış ve bunu artık projelerine kadar dahil etmiş şirketlere baktığınız zaman o kapsayıcılıklarını, o sürdürülebilirliklerini, o eşitlikçiliklerini.
Yaklaşımın.
Dolayısıyla diyorsunuz ki biz doğru bir işi yapmışız. Doğru bir işi yapmaya da devam edeceğiz. Ne kadar çok rol model akıllı şirketler olursa aslında toplumsal algı da değişecek. İş yapış biçimleri de değişecek.
Kesinlikle.
Bu bizim için çok kıymetli. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Dolayısıyla hem ekonomide hem toplumsal profilde kadınların, erkeklerin eşit şekilde dahil olduğu sistemler sürdürülebilir toplumsal kalkınmanın ana kriteridir diye düşünüyorum. Bunun için de bu çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Emine Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Hem kıymetli bilgileriniz için hem de emekleriniz için diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi burada ağırlamak çok büyük keyifti.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum Onur Bey.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Bugün Emine Hanım'la ekonomide ve toplumda kadının eşit rolünü konuştuk. Kendisine kıymetli katılımları için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.